Sağlığım için her şeyin kadın sağlığı ve tüp bebek köşesinde bu hafta özellikle çocuk sahibi olmak isteyen çiftleri ilgilendiren ve erkeklerde görülen önemli bir problemi konuşacağız. Varikoseli, tedavisini ve üreme sağlığına etkilerini. Bu konuda bize İstanbul Kadın Sağlığı ve Tüp Bebek Merkezi'nden üroloji uzmanı operatör doktor Osman Ceylan bilgi verecek. Hoş geldiniz. Sevgili izleyiciler, eğer varikoselle ilgili sizlerin de öğrenmek istedikleri varsa iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda. Öncelikle sohbetimize bize biraz varikoseli anlatarak başlamanızı rica edeceğim. Varikosel nasıl bir hastalıktır? Ne sıklıkta rastlanır ve daha çok ortaya çıktığı belli bir yaş var mıdır?
Varikosel erkeklerin bir hastalığı, daha doğrusu damarların, yani yumurtalıklardaki damarların genişlemesi olarak tarif ediyoruz. Küçük yaşta, yani ergenlikten önce başlayıp ergenlik döneminde daha da miktarı ve sayısı artmaktadır. Yani kişilerin sayısı artmaktadır. Yani erken yaşta, yani juvenil varikosel testislerin gelişmesini engelliyor. Daha doğrusu yani olan tarafla olmayan taraf arasında testislerin boyutlarında farklılıklar oluşuyor varikosele bağlı. Ama esas gelen varikosel hastaları infertilite nedeniyle müracaat etmektedirler. Çocuk isteyip de çocuk sahibi olamayan hastaları biz gerekli klinik muayene artı işte Doppler ya da konuşmalardan sonra varikoseli var mı yok mu diye mutlaka üroloji uzmanları olarak kontrol ediyoruz.
O zaman daha çok varikosel erkekler tarafından genelde önemsenmiyor mu ya da fark edilmiyor mu?
Genelde fark edilmiyor. Şöyle bazen ağrıyla gelebilir. Çok az bir miktarda ağrısı olur. Varikosel olan tarafta, yani ileri yaşlarda değilse, yani genç yaştaysa, üreme çağındaysa ağrıyla gelebilir. Yaklaşık %25 falandır. Ama esas geliş şekli biz bebek sahibi olmak istiyoruz ama bebeğimiz olmuyor diye geliyorlar bize.
Peki genelde rastladığınız varikosel genelde tek testisi mi etkiler, ikisini birden etkiler mi daha çok?
Genelde sol tarafı etkiler, yaklaşık %80-85, daha az oranda iki taraflı olabilir. Sağ tarafta olma ihtimali çok düşüktür. Eğer sağ tarafta izole Tek taraflı varikosel olursa ve yaş ileri ise bunun altında bir malign hastalık arayabiliriz bazen. Sağ tarafı tutan tümörler, böbrek tümörleri ya da başka bir şey olabilir yani.
Siz o zaman varikoselin tuttuğu bölgeye göre de altta yatan nedeni ya da yol açacağı sorunları görebiliyorsunuz.
Mutlaka onu araştırmak gerekiyor yani.
Peki bir şey daha merak ettim. Biraz önce dediniz ki bazı erkekler de ağrı şikayetiyle bize başvurabilirler. Varikosel başka hangi yakınmalara neden olabilir? Biri çocuk sahibi olma konusunda yaşattığı sıkıntılar, biri ağrı.
Biri ağrı, artı ele gelen kitleler olabilir.
Başka neler var?
Yani şey olarak yumurtalar o bölgede, torbalar bölgesinde şişlikler olabilir. Başka da bir şikayeti yapmaz. Genelde çok büyük varikosel değilse, bir erozyon yapmamışsa genelde yapmaz. Ama işte ya çocuk şikayetiyle başvurur ya da ağrı şikayetiyle başvurur hastalar yani.
Peki her varikoseli olan erkekte çocuk sahibi olamama gibi bir durum mu, üreme sağlığı ile ilgili bir problem görülebilir mi? Ya da bunun bir oranı var mıdır?
Şimdi şöyle, her varikosel olan üreme olarak şey yapmaya, sıkıntı yaratmayabilir.
Hı hı.
Yani bazen çok büyük bir varikoseli vardır ama 3 tane, 5 tane ya da 10 tane çocuğu olabilir. Bazen çok subklinik dediğimiz sınırda varikoseli olanlarda spermlerde problem olabiliyor. Kalitesi bozuk olabiliyor. İşte şekli, hareketi bozuk olabiliyor. Onun için her varikosel üreme sağlayan bir etki etmeyebiliyor. Bunu söyleyeyim.
Evet. Peki, şimdi varikoselden şüphelendiğiniz bir erkeğe tanıyı nasıl koyuyorsunuz? Muayene yeterli mi yoksa başka tetkikler de gerekiyor mu?
Bazen muayene yeterli oluyor. Yani belirgin varikoseli varsa, yani işte 2-3 derece dediğimiz varikoseli varsa mutlaka biz onları gözle muayenede ya da işte elle muayenede tespit edebilirsiniz.
Hı hı.
Bazen ise hasta çok şişmansa, artı yumurtaları biraz yukarıdaysa muayenede ele gelmeyebilir. Ya da hava çok soğuksa, yani muayene ettiğiniz ortam çok soğuksa çok fazla göremeyebilirsiniz. Onun için biz hastalardan ultrason isteriz. Yani renkli Doppler ultrason dediğimiz oradaki damarların, yani toplar damarların <clears throat> çaplarını ölçerler. Artı bir de bunlarda geri akım var mı yok mu? Yani damar geniş olabilir ama yukarıda giden kanın tekrar yumurtalara dönmesi var mı yok mu diye bunu kontrol ettiririz. Eğer böyle varsa bu bize şey olarak radyolojik olarak da bilgi verir yani.
Peki neden oluyor erkeklerde varikosel ya da hangi erkekler varikosel açısından risk grubuna giriyor?
Genelde yani ağır işlerde çalışan artı ayakta bahsediliyor. Çünkü sol taraf daha fazla olduğu için oranın damar yapısı biraz daha farklıdır. Yani toplar damarların ana damarlara dökülme yerleri biraz farklıdır. Daha uzun bir mesafe kat ediyor. Bazen de şöyle deniyor. Damarların iç yapısında <clears throat> problemler var. Onun için o hastalarda damarlarda bir genişleme oluyor ve yumurtalarda kan birikmesi, daha fazla beklemesi oluyor yani.
Peki tedaviye yaklaşım nasıl oluyor? Diyelim ki her varikosel tedavi gerektiriyor mu?
Her varikosel tedavi gerektirmiyor. Eğer sperm sayısı iyiyse, hareketi, şekli, yani bebek yapabilecek bir güçteyse, yeterlilikteyse bunları tedavi etmenin bir anlamı yok. Ama hasta genç, diyelim ki biraz önce bahsettik, juvenil varikoselden bahsettik. Genç yaşlarda gözükenler, eğer testis büyümesinde bir sıkıntı varsa, yani bir taraf büyük, bir taraf geriden geliyorsa onları mutlaka erken yaşlarda tedavi edilmesi gerekiyor ki öbür testisin gelişmesi iyi gelişene yetişsin. İleride bir sıkıntı yaratmasın.
Tedavi peki nedir? İlla cerrahi midir? Cerrahi dışında başka tedavi yöntemi var mı?
Genelde cerrahidir, yani açık cerrahidir ama onun dışında embolizasyon yapılabilir, stent atılabilir, yani sklerozan madde verilebiliyor ama onlar da şey değil yani yine cerrahi kadar invaziv yöntemler yani.
Varikosel ameliyatını biraz konuşalım madem tedavide. Varikosel ameliyatı nasıl yapılıyor? Anestezi nasıl? Erkeğin hastanede yatması gerekiyor mu? Gerekiyorsa kaç gününü alıyor bu operasyon?
Varikosel ameliyatı anestezi altında yapıyoruz. Yani ya genel anestezi ya da işte spinal anestezi ya da belden aşağı uyuşturaraktan yapıyoruz. Açıldığı için mutlaka hastanın bir gün yatmasında fayda var. Bazen outpatient yapabiliyoruz hastanın ameliyatını. Genelde yani mikroskop kullanıyoruz ki oradaki atar damarların artı lenfatik damarların dediğimiz o damarların korunması gerekiyor. Eğer onları korumazsak sadece toplar damarlar yerine diğer damarları da bloke edersek hastada post-op ameliyat sonrası komplikasyonlar gelişebiliyor. Yani mesela bozulabiliyor, küçülebiliyor, sıvı toplayabiliyor. Bunlardan kaçınmak için mutlaka son yani yaklaşık 10 yıldır mikroskop kullanıyoruz.
Varikosel ameliyatı geçiren bir erkeğin üreme sağlığı nasıl etkileniyor?
Yaklaşık bir spermin üretilmesi için geçen süre yaklaşık 3 ay gibi düşünürsek 3-6 ay ile 9 ay arasında mutlaka sperm sayısında bazen hareketlenme olabilir ama esas şekil ve fonksiyonlarında mutlaka düzelmeler oluyor. Eğer gerçek endikasyon varsa ameliyatta iyi şartlarda yapılmışsa mutlaka sperm hareketleri düzeliyor.
Peki Varikosel ameliyatından sonra yardımcı bir tedaviye gerek kalmadan çiftler çocuk sahibi olabiliyorlar mı? Bazen tüpbebek gerekiyor ve tüp bebeğin de başarısına varikosel ameliyatının bir etkisi olabiliyor mu?
Evet. Yani sperm hareketleri çok iyi ise, yani sayı ve hareketi iyi ise spontan gebelikler %30'un üzerinde artabiliyor. Ama diyelim ki varikosel var. Orada da lokal olarak varikoselektomiden sonra mikrosirkülasyon düzelebiliyor. Spermlerin oluşması ve kalitesi artıyor ve tüp bebekte bu spermleri kullandığımız anda başarımız daha da artmaktadır.
Gelelim biraz günümüzde varikoseli konuştuk ama tabii ki erkeklerde kısırlığa, çocuk sahibi olamamaya yol açan çok çeşitli faktörler de var. Erkek kısırlığının tedavisinde günümüzde ne gibi gelişmeler var? Bu gelişmelerin çiftlerin çocuk sahibi olmasına ne oranda katkısı bulunuyor?
Şimdi bizim elimizde yani eğer varikosel dışında eğer enfeksiyonlar varsa enfeksiyonu tedavi etmemiz gerekiyor. Ama sayı çok düşükse bu hastalarda mutlaka tüp bebek tedavisini uygulamamız gerekiyor. Yani çünkü hastaları fazla dolaştırmadan kısa yoldan onlara yardımcı olup bebek sahibi yapmamız gerekiyor. Mutlaka tüp bebek tedavisine müracaat etmeleri gerekiyor yani.
Peki tüpbebek tedavisinde günümüzde erkeklerden kaynaklanan özellikle sperm toplama yöntemlerinde, en iyi spermi seçmede kuşkusuz bir takım teknolojinin sunduğu imkanlar da var, değil mi?
Evet. Mutlaka şimdi spermler yıkanıyor. Yani laboratuvarın yaptığı çalışmalar bunlar. Artı sperm çip dediğimiz bazı yüzdürme yöntemleri var. Yani daha doğrusu şöyle hızlı hareket eden spermi yakalayıp onu yumurta için, yani yumurtaya enjeksiyonda kullanabiliyoruz. En fazla yapılan yöntemler bunlar. Ya da DNA'sına bakıyoruz. Sperm DNA indeksine bakıyoruz ki onlarda iyi olanları yumurtaya enjekte edeceğimiz sperm olarak kullanabilmekteyiz yani.
Şimdi bunlar tabii çok önemli.
Evet.
Yine teknolojinin, sağlıkla ilgili teknolojinin çiftlere, çocuk sahibi olmak isteyen çiftlere sunduğu en önemli gelişmelerden biri de sperm dondurulması. Erkeklerde sperm dondurulmasını ne tür durumlarda öneriyorsunuz?
Şimdi en fazla sperm dondurma durumumuz bizim onkolojik, yani kemoterapi ya da radyoterapi görecek hastalar. Yani herhangi bir sistemik bir hastalığı varsa, kemoterapi görecekse, eğer çocuğu da yoksa mutlaka bu hastalarımıza biz sperm dondurma öneriyoruz. Çünkü Büyük ihtimalle yani hızlı üreyen hücrelere kemoterapik ajanlar etki ettiği için spermler de çok hızlı ürediğinden bunların hepsini yok edebiliyor.
Evet.
2-3 sene geçebiliyor. Onun için yani zaten belli bir sınırı varsa 2-3 sene sonra ancak geri gelecekse sperm üretimi tekrar geri gelebiliyor. Ayrıca hastanın yumurtalıkları alınacaksa, diyelim ki bir testis tümörü olabilir. Çok sık görülmese de var yani. Hastanın testisini alacaksak zaten kaynak kalmıyor. Onun için o hastadan mutlaka önceden spermleri alıp dondurabiliyoruz. Ya da mesela TESE yapıyoruz. Çok zor bulduğumuz şeyler. Spermleri oradan bulduğumuz için bunları çok kıymetli oluyor bizim için. Onları da mutlaka donduruyoruz ki ileride kullanabilelim diye.
Çok az sayıda spermi olan erkekler için geçerli herhalde, değil mi?
Çok az sayı, evet tabii, evet.
Peki dondurduğunuz spermler ne kadar süre saklanabiliyor?
Ya bunlar yasal olarak 5 yıl saklayabiliyoruz. 5 yıl sakladıktan sonra hastanın eğer kullanmamışsa, ileride kullanacağım diyorsa kendi izniyle daha uzun süre saklayabiliyoruz.
Ve hemen şunu sormak istiyorum. Mesela erkeğin bekar ya da evli olmasına göre sperm dondurma ve sperm saklama kuralları değişiyor mu?
Dediğim gibi onkolojik bir hastalıktan dolayı yani spermlerin kaybolabileceğini düşünüyorsak hiç fark etmiyor.
Hı hı.
Ama eğer hastanın kendi sperm verebiliyorsa ve yeteri kadar sperm varsa genelde onları dondurmuyoruz yani yasal olarak dondurmuyoruz. Ama dediğim gibi onkolojik bir sebep varsa, kemoradyoterapi görecekse ya da organını kaybedecekse mutlaka o hastaların dondurulması gerekiyor yani.
Artık sohbetimizin sonuna geldik. Sizle ilgili bölümü kapatacağım ama özellikle ekran başında bizi izleyen erkeklere üreme sağlıklarını korumaları için ne gibi önerilerde bulunuyorsunuz? Çoğu erkek şunu düşünebilir. Ben gencim, hani spermimde ya da üreme sağlığımda ne problem olabilir gibi. Hemen size şunu sormak istiyorum. Sigara kullanımı örneğin erkeklerde üreme sağlığını nasıl etkiler? Sağlıklı bir bebek dünyaya getirebilmek için erkeklerin de nasıl bir üreme sağlığına sahip olmaları gerekiyor?
Valla sigara içiyorlarsa benim genel sağlık açısından sigarayı bırakmalarını öneriyoruz. Yani genel hastalarda eğer sperm kalitesi kötüyse mutlaka diyoruz ki şey yapın, sigarayı bırakın diyoruz. Çünkü en kolay yöntem sigarayı bırakmak. Çünkü sigaranın içindeki bildiğiniz gibi bol miktarda şey var, toksik ajan var.
Evet.
Bunlar da spermin kalitesini bozuyorlar yani. Mutlaka sigarayı bıraksınlar. Bana gelen hastaların hepsine ben bunu öneriyorum. Lütfen diyorum, sigara içmeyi bırakın. Yani başka sistemler açısından da bırakabilirsiniz ama üreme sağlığı açısından mutlaka bırakın diyorum.
Ben çok teşekkür ederim. Sağlığım için her şeye katıldığınız, erkeklerde üreme sağlığı, özellikle de varikosel nedenleri, tanısı ve tedavisi konusunda bilgi verdiniz. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, eğer varikosel ve erkeklerde üreme sağlığı ve tüp bebek konusunda merak ettikleriniz varsa iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda.